Duhan Suresi. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamim. Apaçık kitaba yemin olsun ki biz onu, yani Kur'an'ı bereketli bir gecede indirmeye başladık. Şüphesiz ki biz uyarıcıyız. Katımızdan verilen bir emir olarak doğru hüküm içeren her iş onda ayrıntılı olarak ortaya konulur. Rabbinin merhameti gereği peygamberler gönderici olan da elbette biziz. Şüphesiz ki o, evet o duyandır, bilendir. Kesin inananlar olursanız bilin ki Allah göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. Sizin de Rabbinizdir, önceki atalarınızın da Rabbidir. Ne var ki onlar şüphe içinde eğlenip duruyorlar. Şimdi sen göğün açık bir duman getireceği günü gözetle. O duman insanları kaplayacaktır. Bu elem verici bir azaptır. İşte o zaman inkarcılar, Rabbimiz bizden azabı kaldır, şüphesiz ki biz artık inanıyoruz diyecekler. Bu hatırlamanın onlara ne yararı olabilir ki? Oysa kendilerine gerçeği ulaştıran apaçık bir elçi gelmişti. Sonra ondan yüz çevirmiş ve bu cinlenmiş, başkaları tarafından öğretilmiş biridir demişlerdi. Azabı kısa bir süre kaldıracağız ama siz yine eski halinize döneceksiniz. Fakat biz büyük bir darbe vuracağımız gün şüphesiz ki biz intikam alıcıyız. Yemin olsun ki kendilerinden önce Firavun'un kavmini de imtihan etmiştik. Onlara değerli bir elçi gelmişti. Musa şöyle demişti: Allah'ın kullarını bana verin. Şüphesiz ki ben size gönderilen güvenilir bir elçiyim. Allah'a büyüklük taslamayın. Şüphesiz ki ben size apaçık bir delil getiriyorum. Beni kovmanızdan benim Rabbime ve elbette sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığındım. Bana inanmazsanız benden uzaklaşın. Musa, bunlar suç işleyen bir toplumdur diye Rabbine dua etmişti. Allah şöyle buyurmuştu: Kullarımı geceleyin yola çıkar. Şüphesiz ki takip edileceksiniz. Denizi rahatça terk edip geç. Şüphesiz ki onlar boğulacak bir ordudur. Onlar geride bahçeler, su kaynakları, ekinler, değerli bir makam ve içinde zevk sürdükleri nimetler bırakmışlardı. İşte böylece o nimetleri başka bir topluma miras bırakmıştık. Gök ve yer onların ardından ağlamamıştı. Kendilerine artık zaman da tanınmamıştı. Yemin olsun ki biz İsrailoğullarını küçük düşürücü o azaptan, yani Firavundan kurtarmıştık. Şüphesiz ki o haddini aşanlardan bir zorbaydı. Yemin olsun ki biz bir bilgiye göre onları alemlere, yani kendi zamanlarının inkarcılarına seçkin kılmıştık. Onlara içinde apaçık bir imtihan bulunan deliller vermiştik. O müşrikler şöyle diyorlar: İlk ölümümüzden başka herhangi bir şey yoktur. Biz asla diriltilecek de değiliz. Doğruysanız atalarımızı getirin de görelim.
Bunlar mı daha hayırlı yoksa Tübba kavmi ve onlardan öncekiler mi? Onları yok etmiştik. Şüphesiz ki onlar suçluydular. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri oyuncular olarak, yani oyun oynamak için yaratmadık. Onları sadece bir amaçla yarattık. Fakat çoğu bunu bilmez. Şüphesiz ki ayrılma günü hepsinin bir arada buluşacağı gündür. O gün dostun dosta hiçbir yararı olmaz. Kendilerine yardım da edilmez. Ancak Allah'ın merhamet ettiği kişiler böyle değildir. Şüphesiz ki sadece ve sadece O güçlüdür, çok merhametlidir. Şüphesiz ki zakkum ağacı kaynar suyun kaynamasına benzer şekilde suçluların karınlarında erimiş maden gibi kaynayan yemeğidir. Allah meleklere şöyle emredecek: tutun onu, cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra başının üzerine kaynar su azabından dökün. Cehennemlik kişiye tat bakalım. Sen, evet sen, hani güçlüydün, itibarlıydın. İşte bu şüphelenip durduğunuz şeydir denecektir. Şüphesiz ki muttakiler, yani duyarlı olanlar ise güvenilir bir makamda, bahçelerde ve su kaynaklarında olacaklardır. Karşılıklı oturarak ince ipek ve parlak atlastan giyinecekler. İşte böyle biz onları güzel gözlü hurilerle de eşleştirmiş olacağız. Orada güven içinde canlarının istediği her meyveyi isteyeceklerdir. İlk tattıkları ölüm dışında orada artık ölüm tatmayacaklar. Allah onları Rabbinden bir lütuf olarak cehennem azabından korumuş olacaktır. Asıl büyük kurtuluş işte budur. Biz o Kur'an'ı gerçeği hatırlasınlar diye senin diline kolaylaştırdık. Sen durumu bekleyip gözetle. Şüphesiz ki onlar da gözetlemektedir.